Bir kardeşimiz satışlarda vade farkı koymanın hükmünü soruyor. Caiz olup olmadığını soruyor. Satışlarda vade farkı caiz midir? Cenab-ı Hak ve ahallallahu'l bey'a ve harramel riba mutlak olarak alışverişi helal kıldığını ifade buyuruyor. Faiz ise yine bütün şubeleriyle haram. Ve ahallallahu'l bey'a ve harramel riba. Peki alışveriş helalse o halde faiz sınırına girmiyorsa, insanlar aldatılmıyorsa, birisinin haksız yere malı alınmıyor, gasp edilmiyorsa alışveriş şekilleri, suretleri caiz olmalı. Alışverişte asıl olan rızadır. Yani bayi ile müşteri, satıcı ile müşterinin bu akde, bu alışverişe rıza gerekir. Fakat biz onların rızalarını göremediğimizden, rızaları yani bu alışverişe somut bir hadise olmadığından biz icap ve kabule bakıyoruz. Peki bu şekilde yapıyorlarsa böyle bir alışveriş caizdir. Bunu peşin yapabildikleri gibi veresiye de yapabilirler, taksitli de yapabilirler. Bunu bu şekilde mallarını almaları, satmaları caizdir. Bazı kardeşlerimiz şuraya takılıyorlar. Diyorlar ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir satışta iki fiyat olmaz buyuruyor. Peki siz müşteriye, malı almaya gelen bir kardeşimize diyorsunuz ki ben size bu kağıdı satmak istiyorum. Peşin 10 lira, 3 ay sonra parasını verirseniz bunu size 15 liraya satarım. 5 ay sonra verirseniz 20 liraya satarım diye kendiniz o bir takım hesaplar yaparak bu şekilde fiyatlar belirlediniz. Bu bir satışta birden fazla fiyat belirlemektir. Dolayısıyla hadis-i şerifin kapsamına girer, caiz değildir diyorlar. Bu doğru değil kardeşlerim. Neden doğru değil? İmam Serahsi rahmetullahi aleyh Mebsut kitabında hadiseyi ifade ederken diyorlar ki bu beyanda bulunmaktır. Yani size müşteri geliyor. Ona diyorsunuz ki ben size bu kağıdı peşin olarak 10 liraya satayım. Eğer bana parayı 3 ay sonra verecekseniz o zaman 15 liraya satayım diyorsanız bu bir satışta iki fiyat değil. Bu müşteriye beyanda bulunmaktır. Siz ona açıklamada bulunuyorsunuz. Peşin alırsanız şu fiyat, veresiye alırsanız bu fiyat diyorsunuz. Fakat müşteriniz bunu vadeli olarak aldı, yani veresiye olarak aldı. 15 liraya aldı. 15 liraya alınca siz bu alışverişi bitiriyorsunuz. Artık müşteriniz Bu kağıdı 15 liraya aldı. 15 liraya aldıktan sonra tekrar bir daha fiyat belirleyemezsiniz. O haram olur. Ya da şu haram olur. Müşteriye diyorsunuz ki bu malı 3 ay sonra ödersen 15 lira, 5 ay sonra ödersen 20 lira, 10 ay sonra ödersen 25 lira, al malı git, dilediğin gibi kullan, istediğin zamanda istediğin fiyatta öde dersen o zaman böyle bir alışveriş caiz olmaz. Yani akit bitmemiştir. Siz 3 tane fiyatla bu malı satmış olursunuz. Peki tekrar edersek, tekrar bir daha özetlersek, müşteri geliyor. Siz 2 tane fiyatta bulunuyorsunuz. 2 tane fiyat karşı tarafa bildiriyorsunuz. Bu beyandır. Müşteriniz bunlardan bir tanesini tercih ediyor. Tercih eden fiyat üzerinde malı satıyorsunuz. Bu caizdir. Yani peşin 10 liraya satmanız gereken bir malı bu şekilde 15 liraya satabilirsiniz.